Merhaba aslanlar ve özellikle yükselen burcu aslan olanlar. bir Kasım'da Akrep Burcu'nun dokuz derecesinde dördüncü evinizde bir yeni ay meydana gelecek. Güneş ise yirmi bir Kasım'a kadar dördüncü evinizde olacak. Ev, aile, yuva konuları, taşınma, yer değişikliği konuları önemli olacak sizler için. Bu dönemde aileniz veya ev koşullarınız ile ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Ailenizden önemli haberler de almanız söz konusu bu dönemde. Yeni bir ev alabilir, evinizi dekore ettirmek isteyebilirsiniz. Tadilat, tamirat işlerine girebilirsiniz. Bu dönemde ailenizle, eşinizle, anne veya babanızla daha yakından ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Güzel bir beraberliğiniz varsa evlenebilirsiniz. Bazılarınız taşınabilir, iş nedeniyle yer değişikliği yapabilir ya da şehir değişikliği yapabilir. Veya evlenerek ya da boşanarak yer değişikliği, şehir değişikliği veya ülke değişikliği yapabilirsiniz. on beş Kasım'da Boğa burcunun yirmi dört derecesinde onuncu evinizde bir dolunay meydana gelecek. dördüncü ve onuncu ev akslarınızı tetikleyecek olan bu dolunay, Akrep yeni ayında aldığınız kararlara bir netlik getirecek. Uzun zamandır iş arıyorsanız işe başlayabilirsiniz. Terfi, tayin, atama gibi gündemleriniz varsa olumlu anlamda sonuçlanabilir. Toplumsal statünüz değişebilir, evlenebilir, boşanabilirsiniz. Evlilik nedeniyle veya iş nedeniyle şehir veya ülke değişikliği yapabilirsiniz. Bazılarınız ise memnun olmadığı işinden ayrılarak şartları daha iyi bir işe başlayabilir. yirmi iki Kasım itibarıyla Güneş Yay burcunda beşinci evinizde olacak. Bu süreçte sosyal çevrenizden haberler alabilirsiniz. Yeni sosyal çevrelere, gruplara, partilere, derneklere, organizasyonlara dahil olabilir ve bu alanlarda daha görünür olabilirsiniz, parlayabilirsiniz. Çocuklarınız varsa onlardan güzel haberler alabilirsiniz. Çocuklarınızın hayatını daha da kolaylaştıracak adımlar atabilirsiniz. Çocuklarınızın başarılarıyla övüneceğiniz bir süreç olabilir. Bazılarınız aşık olabilir, yeni bir aşka başlayabilir. Bu süreçte yeni bir hobi edinebilir veya var olan hobilerinizden sosyal çevrenizin de desteğiyle kazançlar sağlayabilirsiniz. Sanatsal faaliyetlerin içerisindeyseniz oldukça başarılı ve kazançlı bir dönem olabilir. Yatırımlarınız varsa buralardan da bir takım haberler alabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber risk içeren yatırımlardan uzak durmanızda fayda var. Fakat Merkür yirmi altı Kasım'dan on beş Aralık'a kadar Yay burcunda beşinci evinizde geri hareketine başlayacağından anlatmış olduğum bu konularla alakalı olumsuzluklar da gündeme gelebilir. İyice düşünmek, acele kararlar almamak önemli olacak.
Merkür Retro dönemleri iletişimsel anlamda bizi zorladığından ifade tarzımıza, yazışmalara ekstra dikkat etmeliyiz. Aşk, evlilik, yatırımlar ile ilgili konularda daha dikkatli olmalısınız. Atacağınız imzalara, sözleşmelere dikkat etmelisiniz. Evinizde var olan elektronik eşyalarınıza dikkat etmelisiniz. Artı bu dönemde elektronik eşya almanızı tavsiye etmem. Zira daha sonra sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Harekete geçmek için retro sonrasını tercih etmelisiniz. Eğer ilerletilmiş haritalarınızda veya doğum haritalarınızda Merkür zaten retro ise bu dönem sizin için şanslı olabilir. Güzel bir Kasım ayı geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.